Yaklaşık on dört on beş yaşlarında orta sona giderken ney üflemeye başladım. O zaman Yavuz hocamla tanıştım burada. Daha sonrasında ney serüvenim böyle seyredeceğini bilmiyordum ama hocam beni konservatuvara hazırladı. Bu şekilde devam etti. Eğitimime ilk önce Yavuz Kenarda hocamla Eskişehir Mevlevihanesi'nde başladım. Daha sonrasında e, iki bin yirmi bir yılında hem İstanbul Teknik Üniversitesi hem de Haliç Üniversitesi konservatuvarlarının ney sazında birinci olarak kazandım. Haliç Üniversitesi'nden yüzde yüz burs kazandım. Orada öğretimimi gördüm. Yeni mezun oldum. Neyin zorluğu aslında üfledikçe, ilerledikçe başlıyor. İlk görünüm itibariyle insanlar hep ses çıkartmanın zor olduğunu düşünürler ama en kolayı en başta ses çıkartmak aslında. Daha sonrasında neyin hem kendi içerisindeki akort durumu, hem diğer sazlarla çalınacağı zaman akort durumu kişiyle bağlantılı olduğu için bunlardan kaynaklı olarak bir zorluğu var. Neyin zorluğu evet diğer enstrümanlardan bence de farklı ve farklı bir zorluğu var. Üfledikçe, ilerledikçe zorluğunu gördüm ben de. Tam insanlar aslında neyden ses çıkartmanın çok zor olduğunu düşünüyor. Hatta işte yıllarca, aylarca ses çıkartamadığını söyleyenler olur ama bunlar enstrümanla yani neyle ilgili problemler. Asıl zorluğu profesyonelleştikçe başladığını ben de daha sonradan fark ettim. E, ney üflemeye ilk başladığımda zaten bu ney üflemeyi çok isteyerek ben başladım. Ve bu noktada elime aldığım zaman hani ney üflerken zaman nasıl geçtiğini gerçekten hiç anlamıyordum. Hani belki sizin de dediğiniz gibi bir dünyadan kopma, o neyle bütün olma hali insanı gerçekten başka yerlere alıp götürüyor. Fakat işin şu kısmına baktığımız zaman artık ney üflerken, e, bu işi profesyonel anlamda yapmaya başladığımda diyeyim en azından, daha iyi olması, daha başarılı olması, daha doğru sesler, daha işte güzel müzik cümleleri kurmak vesaire derken o noktada her zaman o Kopuş anı yaşanamayabiliyor. Ney üzerinde konuşacak olursak, ben ney alırken öncelediğim Hatay Samandağ kamışı olması ve üflediğim neylerin hepsi ekleme sistemiyle yapılmış neyler. Kutbi Nayi Neyzen Niyazi Sayın hocamızın isteği üzerine yapılan ekleme sistemiyle yapılmış neyleri ben de tercih ediyorum. Ee, okuldaki öğretmenlerimizin e, yönetiminde Rami Kütüphanesi'nde birkaç konserimiz oldu. Bunun dışında son zamanlarda Malatya'da ve Kayseri'de konserlerimiz oldu. Benim ailemde hiç müzisyen yok. Ee, yani müziğe ilgi duyan, müzikle uğraşan hiç kimse de yok. Sanatla uğraşan hiç kimse de yok. Ama nasıl oldu ben de bilmiyorum. Küçüklüğümden beri neyin sesine hep bir ilgim vardı ama neye başlamam, evet müziği çok seviyordum fakat tasavvufa olan ilgim beni birazcık yönlendirdi. Ama ailemin bu konuda desteğini çok gördüm. Hiçbir zaman yapma etme demediler. Konservatuvar okumak için İstanbul'a gittiğimde kadından neyzen olmaz diye bir şey ilk defa orada duydum. Dediğim gibi Eskişehir'deyken hiç böyle bir hani burada üfleyemezsin, burada çalamazsın gibi bir tutumla karşılaşmamışken İstanbul'da çokça bunu gördüm. Bu beni aslında çok büyük hayal kırıklığına uğratmıştı o zaman. Bu büyük bir hayal kırıklığıydı aslında ama bunu da toparlamak çok zor değil zaten. Hiç kimse kucağını açıp beklemiyor sonuç olarak ama bu şekilde bir tutumla karşılaşmak evet üzücü, daha da hırslandırıcı. Konserlerde kadın izleyicilerden kadın bir sanatçı tarafından ne icra edildiğini görünce işte o onlardan duyduğum şaşkınlık, aynı zamanda çok mutlu olmaları beni daha çok heveslendiriyor. Aynı zamanda ney üfleyip de cesaret edemeyen kadınlara da bu şekilde hani bakın yapabiliriz demek gerçekten çok güzel bir şey. Çünkü onların da gördükçe cesaretlenmesi bize her zaman daha çok kuvvet veriyor. Uzun yıllar boyunca çok büyük hocalarla meşk ettik, dersler yaptık. Ama bu noktada kadın neyzen olarak sanat camiasında ve müzik camiasında yer bulmakta zorlanıyoruz. Benim en azından temennim hepimiz adına şu ki hocalarımız umarım bize daha çok yol açmak, yol göstermek ve bu camiada yer edinebilmemiz konusunda yardımcı olabilirler. Gelecek hedeflerim arasında şu var. Ee, Klasik Türk müziği bence kesinlikle dünyaya olabildiğince açılması gereken ve herkese tanıtılması gereken çok büyük bir değer. Bu noktada eğer ki ben bir gün müziğimizi, ülkemizin bu çok kıymetli değerini yurt dışına tanıtabilirsem, hocalarımın yaptığı gibi, ya bu konuda katkıda bulunabilirsem benim için gerçekten bu zamana kadar yaptığım çalışmaların, emeğe verdiğim emeklerin sonucunu almış olduğumu gösterir. Bunu çok fazla istiyorum.